En hızlılar. Çita. Afrika savanalarının muazzam enginliğinde milyonlarca yıldır bir savaş şiddetleniyor ve yayılıyor. Avcı ve av arasındaki yarış dudak uçuklatacak bir hıza ulaşabilir. Ama bir hayvan var ki onların hepsini geride bırakabilir. Asil ve zarif bir çita dünyadaki en hızlı hayvan. Kıvrak gövdesi, uzun ince bacakları ve keskin duyularıyla çita savanadaki evinin her yerini korur. Çitalar, firavunların refakatçileri olarak görülürdü. Çitaların, firavunların ruhunu hızlı bir şekilde öbür dünyaya taşıyacağına inanılıyordu. Çitalar olağanüstü avcılardır ve Serengeti'nin çimenli düz ovaları onların muazzam avlanma teknikleri için mükemmeldir. Muhteşem görme duyularıyla avlarını beş kilometreye kadar görebilirler. Her saniye bir çita avını öldürüyor. Bu anlamda güçlü aslanlara kıyasla iki kat daha yetenekliler. Ovalarda otlanmakta olan hayvanlar çitanın yaklaştığından tamamen habersiz olabilir. Fakat zebralar, antiloplar ve ceylanlar müthiş koşuculardır. Çitalar onlar tarafından fark edilmeyi göze alamazlar. Gizlenme yetisi, kamufle edici iki bin beneği, gözleri ve vücudu sayesinde avına fark edilmeden yaklaşır. Çita hızla harekete geçer. Hız için aerodinamik olarak yaratılan yorulmak bilmeyen bacaklarıyla bir spor arabadan daha çok hız yapabilir. Saatte yüz on üç kilometreye yaklaşık üç saniyede ulaşır. Çita koşarken zemini kavramasına yardımcı olan takoza benzer yarı içeri çekilebilir pençeleri olan tek büyük kedidir. Keskin dönme yetenekleri hız gibi özelliklerini oluşturacak kadar hayatidir. Ön patilerini tokat atmak ve çelme takmak için kullanarak çaresiz kurbanın dengesini bozarlar. Çitalar diğer avcı kedigiller gibi boğucu bir boğaz ısırığıyla avlarını öldürür. Koşarken omurgası eğrilir. Kalçaları arka ve ön bacaklarının vücudunun altında bir araya gelmesini sağlar ve sonrasında yüz seksen dereceye kadar uzanabilir. Maksimum hızının neredeyse yarısına ulaştığında çita tamamen havadadır. Omurgasının olağanüstü esnekliği, dönen kalçaları ve omuzları çitanın sekiz metreyi kaplayabilecek uzunlukta bir adım atabilmesini sağlar ve bunu saniyede üç kere yapabilir. Uzun siyah halkalı kuyruğu avının peşinden zikzaklar çizerken dengeleyici bir dümen görevi görür. kırk bir dereceyi bulan vücut ısısı ve dakikada altmış ila yüz elli solunum sayısıyla bir çita en yüksek hızını yalnızca birkaç yüz metre boyunca sürdürebilir.
Yorgun düşen hayvanın dinlenmesi ve gücünü yeniden kazanması gerekiyor. Ama bu çok uzun sürmeyecek. Pusuda bekleyen bir avcı her zaman vardır. Menfaatçi sırtlanlar yetenekli avcılar ve meşhur leşçillerdir ve gardını düşüren her şeyden faydalanırlar. Afrika ovalarında tüm hayvanlar tetikte ve oyunun zirvesinde olmalıdır. Bir sırtlan yiyecek için ciddi bir rekabete girer. Hatta yapabilseydi bir çitayı bile öldürebilirdi. Bütün meydan okumalara direnmek gerekir. Keskin gözleriyle kayaları ve toprak yığınlarını gözetleme noktası olarak kullanan bir çita iki yüz on derecelik bir görüş açısına sahiptir. Muazzam görüş açılarına duydukları güvenle gün içinde daha da aktiftirler. Çitalara böylesine patlayıcı bir güç veren, arka bacaklarında yüksek oranda bulunan ve hızla kasılan kas lifidir. Son süratte çitalar aslanlara kıyasla saatte otuz kilometre, tazılara kıyaslaysa neredeyse iki katı daha hızlıdırlar. Bir çitanın güçlü göğsünün arkasında muazzam hızına güç sağlamak için kan pompalayan büyük bir kalp yer alır. Genişleyen burun delikleri ciğerlerine daha fazla hava ulaşmasını sağlar. Hızlı ve kanlı, ölümüne bir savaş. Yeniden soluk alan çitanın keskin bakışları potansiyel leşçilerin üzerinde. Adeta bir roket hızıyla, nokta atışı görüş açısı ve omurgasının muhteşem esnekliğiyle çitaların hünerleri tartışılmaz. Çevresini inceleyen çita, eşsiz bir süratle koşuşu ve ışıldayan zarafetiyle ovaların efendisidir.